Evet arkadaşlar, Yıldız Sarayı'na geldik. Ee, otopark imkanı var. Şöyle gördüğünüz gibi otopark büyük, geniş. Yine kalabalık vakitlerde yer bulamayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şuradan giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, Yıldız Sarayı'nın camisi burada. Hemen şuradan şöyle giriş yapıyoruz. Bilet alacağız. Girişler arkadaşlar yüz elli lira. Arkadaşlar hemen aşağıda bir güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. Ee, bazı cihazları almıyorlar. Evet arkadaşlar, burada e, fiyatlar yazıyor. Kombin almanızı tavsiye ederiz. Buradan Dolmabahçe Sarayı'na geçebilirsiniz en yakın olarak. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Bu şekilde yönlendirme tabelaları var. Ama girdiğimiz gibi direkt sola girdiğimizde Büyük Mabeyn binasını görüyoruz. Evet arkadaşlar, muazzam değil mi? Etkileyici. O zamanın yapıları. Şimdi arkadaşlar içeri gireceğiz. İçeride ne var ne yok bakalım. Şöyle etrafı da göstermiş olayım size. Evet, devam edelim. Şuradan bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Büyük Mabeyn binasından çıktık. Fakat içeride çekim yapılmasına müsaade edilmedi. Ama kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer. İçerisi tarihi çok iyi yansıtıyor. O dönemin mimarisini gerçekten çok güzel yansıtıyor. Şimdi diğer noktamıza gideceğiz. Evet arkadaşlar, Büyük Mabeyn e, binasından çıktık. Şimdi şu güzel e, çeşmeyi diyeyim artık. Tarihteki adı nedir bilmiyorum ama yazıyor orada galiba. Neyse, bilemedim. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Sultan ikinci. Abdülhamit Müzesi'ne gidiyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Sultan ikinci. Abdülhamit Müzesi'ne giriş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci Abdülhamit Han e, müzesinden çıktık. Şimdi şöyle bir yere çıkarıyor bizi.
Ben bende de var ama böyle değil yani. Küçük küçük yaprakları. Şey bu kışında
Gerçekten çok güzel, şöyle cam ekran kış bahçesi yapılmış.
sanki sonradan yapılmış gibi.
Çok güzel ayrıntılar var arkadaşlar. Şimdi bu küçük kış bahçesinden şöyle güzel bir bahçeye çıkıyoruz. Şimdi küçük mabeyine giriş yapacağız arkadaşlar. Evet, içeride muhtemelen yine çekime izin vermeyecekler. Bir gelelim bakalım.
Arkadaşlar küçük mabeyinden çıktıktan sonra e, karşıda bir bina var ama oraya giriş yok. Orada tuvaletler var. Sonrasında hemen sağa dönüp şu şekilde yolu devam ediyoruz. Oo, burada çok güzel bir görsel var arkadaşlar. Birazdan oraya da ineriz. Umarım kamerada belli oluyordur. Evet. Şimdi şu şekilde devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. İnsanlar o tarafa doğru yöneliyor. Muhtemelen oraya geçiş var. Yani yön bilgisi yüksek bir insan olduğum halde içeride kafam karıştı. Şu an kuzey neresi, güney neresi? Bir tek güneş ile bulabiliriz herhalde. Şöyle yine güzel bir bahçe bizi karşıladı. Şöyle devam edelim bakalım. Bahçe çok güzel değil mi gerçekten? Saray gibi saray. Bakalım burada nereye gireceğiz? Evet arkadaşlar, Mobilya Müzesi'ne geldik. Evet arkadaşlar, şu an sizi büyüleyici bir atmosfere sürüklüyorum. Arkadaşlar baksanıza çok iyi değil mi ya? Gerçekten muhtemelen bu suyun e, bu şekilde gözükmesi için zemini e, yani yeşil artı maviye boyamışlar ve bu şekli vermişler. Bakın burada da çok güzel Fıskiyeler, artık şelaleler, yapay çeşmeler, adını ne koyarsanız arkadaşlar, şimdi ben çok tasvir edemedim ama çok iyi değil mi ya? Düşünsenize şurada cezvenizle yürüyorsunuz. Hasbihal ediyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten yani şöyle bir Abdülhamit dizisinde görüyorduk ya, o şekilde kendinizi hissedin. Erkek arkadaşlar kendini padişah yerine koysun. Hanım kardeşlerimiz de padişahın hanımı olarak kendini düşünsün ve şurada böyle keyifli keyifli yürüdüğünüzü düşünün. Evet arkadaşlar, az önceki görseli buradan da çekmek istedim. Böyle. Yalnız bir şey aklıma geldi. Şöyle bir göstermek istiyorum. Düşünsenize, bu saraya giriş çıkış yasak. Hiç kimse hiçbir şeyden haberdar değil. Ve şu tam karşıda, tam şurada Çamlıca Kulesi dikiliyor, görülüyor. Işık yanıyor falan böyle. Siz de padişahsınız. Diyorsunuz ki lan ne oluyor? Bunlar böyle falan. Ha? Garip bir düşünce oluyor değil mi? Evet. Çok güzel gerçekten. Ee, yani ne denebilir ki? Bu kadar muazzam. Ya Osmanlı İmparatorluğu büyük bir imparatorluktu. Son dönemleri maalesef zorlu geçti. Bence hak ettiler. Bence bu ihtişamı yaşamaya hakları vardı. Çünkü bu da bir şeydir arkadaşlar, göstergedir yani, hani devletin büyüklüğünün göstergesidir. Düşünsenize, Alman Şanzelizesi geldi. Nerede karşılık ya? Yani olmasın mı şöyle bir kış bahçeniz, çardağınız? Olmasın mı? Olsun tabii ki. Ya biz kendi adımıza bile bunu istiyoruz. Devlet büyüklerinin buna sahip olma, olmasını kesinlikle yadırgamamalıyız arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Aksi düşünen arkadaşlar lütfen e, dislike yapmayın.
Hangi değil mi? Nereden gidelim?
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir çardak yok mu orada? Efsane duruyor. Evet arkadaşlar, bu havuz devam ettiğimizde hemen karşımıza şöyle bir Cihan Nüma Kasrı geliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir kasr. Gerçekten güzel. Bugün benzeri köşkleri vesaireleri satın almaya kalktığımız zaman yüz milyon, yüz elli milyon, hatta bir milyara kadar çıkan fiyatlar söz konusu.
Görmüyorum kendimi güneşten daha.
Evet. Şurada da güzel bir, sanırım burası şey, yani çok emin konuşmak istemiyorum, gitmedim ama yani çay ocağı gibi bir yer herhalde. Hani sonunda buraya geliyorlar, oturuyorlar. Çay, çorba, muhabbet. Muhtemelen o şekildedir diye düşünüyorum. Yalnız saray tahminimden de büyük çıktı. Bir de açılmayan noktaları var. Henüz restorasyon tamamlanmamış noktalar var. Bu noktalar da açıldığı zaman yani takriben üç saate falan gezilir herhalde. Şu an bizim iki saati doldurmamıza az kaldı. Yani geleceksiniz, rahat bir iki saatiniz sadece içeride gezmek için olsun arkadaşlar. Ve biz böyle çok hantal bir şekilde gezmedik içeride. Biraz hızlı, seri davranmaya çalıştık. Şu karşıdan havuzu dolaştık arkadaşlar. Bu tarafta da marangozhane varmış. Orayı da görmeden gitmeyelim dedik. Bir marangozhaneye de bakalım. Evet arkadaşlar, Sultan ikinci. Abdülhamit'in e, büyük zanaatlarından biri de arkadaşlar marangozluktu. Kendisi marangozluğu çok severdi. Burası da onun marangozhanesiymiş. Bir girelim bakalım neler varmış. İçeride muhtemelen yine çekim yasaktır arkadaşlar. Bakalım.
Çok güzel ya.
Çalışıyor, ses var.
Aynen. Taktuk sesler de yapmışlar.
Evet arkadaşlar, burada da Kameriye Köşkü var. Az önce de bahsettiğim gibi diğer uçtaki nokta gibi sanırım. Yine çay çorba içmek için kış bahçesi niyetinde. Şöyle suyu da göstereyim size. Gelin arkadaşlar. Güzel yer yani. Evet arkadaşlar. Son bir kütüphane kalmış sanırım. Kütüphaneyi de gezdikten sonra bitiyor. Sonrasında Dolmabahçe Sarayı'na geçeceğiz. Dolmabahçe Sarayı videomuzda izlemeyi unutmayın kesinlikle. Evet arkadaşlar, Yıldız Sarayı'nı bitirdik. Şuradan girdik arkadaşlar. Büyük Mabeyin'den girdik. Dolaştık, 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 dolaştık. Şu arkada çok güzel bir e, şey var, havuz var. Hemen şu noktadan çıkış yaptık. Şurada da kütüphaneyi gördük. Kütüphanede video çekmemizi istemedi arkadaşlar. Çok katı bir şekilde yaklaştıkları için videoyu çekemedik. Ama yani muazzam. Gerçekten kütüphaneyi görün arkadaşlar. Yani o e, neydi o Amerikan dizilerinde, İngiliz dizilerinde yapıyorlar ya. Bu Hogwarts gibi, Harry Potter vesaire. Oralarda böyle kütüphaneler falan gösteriyorlar ya. Arkadaşlar aynısı. Yani o kadar iddia ediyorum, aynısı çok güzel. Yani muazzam. Kesinlikle görün. Ee, genel olarak arkadaşlar kesinlikle gelmenizi, görmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel. Ee, zaten giriş bilgilerini vesaireyi aktardım size. Ee, içeride çok eğlenceli vakit geçireceksiniz, sıkılmayacaksınız. Hayret içerisinde vakit geçireceksiniz. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dolmabahçe Sarayı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen yukarıda kal.
Evet arkadaşlar, gelmişken muhakkak Yıldız Camii'ne de uğrayın. Gerçekten çok muazzam. Ee, içerisi yani maneviyat kokuyor. Kesinlikle gelin arkadaşlar.